Afyonkarahisar turumuz Sülümenli Beldesi ile devam ediyor. Türkiye'nin en büyük şeker fabrikasına ev sahipliği yapan beldeyi Belediye Başkanı İbrahim Eroğlu'dan dinliyoruz.
Süleymanlı kasabası Afyon'a 23 kilometre, Konya asfaltından 4 kilometre içeridedir. 6 mahalle, 6 cami, 4 okul, 2 ortaokul, 2 ilkokul. Bir de 13 tane tuğla fabrikası var belediyemizin içerisinde. Afyon Şeker Doğuş Fabrikası bizim belediyemizin içerisinde. Maliyetler fazla olduğu için pancar ekiminden vazgeçtiler. Yonca ve sıraç mısır üzerine, arpa buğday üzerine ekiyorlar. Vatandaşın geçim kaynağı genelde bu. En büyük sıkıntımız bizim. Veysel Bey'den buradan Allah razı olsun. Seyitler Sulama Birliği'nin tarafından Sülümenli, Çovanlar, Gevceler, Kocöz kapalı devre sistemi yapıldı. Şu anda %53'ü bitti. Bazı yerler bitti. %50 kısmı da devam ediyor. İnşallah Sülümenli kapalı devre sistemi faaliyete geçtiği zaman daha değişik olacak. Çiftçilik oranı yükselecek, işsizlik oranı azalacak. Bizim en büyük gayretimiz bu. Şu ana kadar Sülümenli'de 461 metrekare kilitli parke döşedik. Sülümenli %3. Aşağı yukarı 18 bin metre falan tekabül ediyor. Döşenecek kilitli parke var. Bu arada 2000-3000 metre yakın kanalizasyon, yeni yaşımda kanalizasyonumuz var. Yani Sülümenli bizim söz verdiğim gibi yazın tozdan, kışın çamurdan kurtardık.